Derin din dediğim şey budur. Milyonlarca insan bu din üzeredir. Onlar da bunun farkında değillerdirler. Kendilerinin Müslüman olduğunu falan zannediyorlar. İslam'ın esaslarının ne olduğunu bilmiyorlar. İslam'da alın teri, emek en kutsal şeydir. Alın teriyle geçinmeyen, emeğiyle yaşamayanlar Müslüman olamazlar. Öyle kurban kesmekmiş, domuz eti yememekmiş, atalara bağlılıkmıştır. Şamanın önüne gitmek, Tanrı'ya, bunların hiçbir önemi yoktur. Önemli olan kişinin bu alnından dökülen terdir ve hak ihlali yapıp yapmadığıdır. Kul hakkı yiyip yemediğidir. Gerçek İslam bunlara bakar. Derin din bunlara bakmaz.
Kürsü TV'den herkese merhabalar. Yeni bir yayına tekrar beraberiz. Bu hafta her zaman olduğu gibi araştırmacı yazar, ilahiyatçı Sayın İhsan Eliaçık bizimle. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam ben bu hafta size bir geçmişe götürmek istiyorum. Sizin 2009 yılındaki bir yazınıza değinmek istiyorum. Derin Din başlıklı ve o yazıda diyordunuz ki iki tane yazı vardı. Biri 11 Temmuz, biri de 17 Temmuz 2009 tarihinde yayınlanan. Devletin dini oluyor da dinin derini neden olmasın? Ve Türkiye'de halkın en yüksek dini davranış ve görünümleri araştırmasında domuz eti yememek ve kurban kesmek vardı. Namaz, hac, oruç son sıralarda ama diğer hak, hukuk, adalet, işin hakkını yememek, aldatmamak, yalan söylememek hiç esamesi bile okunmuyor şeklindeydi yazının başı. Ben daha önce size dinin özünü sormuştum aslında ama bu derin dine değinmemiştik. Bugün ona değinmek istiyorum hocam. Bu derin din nedir, kimdir, kimlerdir, nelerdir? Ve dinin bu davranış ve görünümündeki bu böyle bir tablo çıkmasında derin din ne kadar etkili?
Evet, şimdi derin din derken benim kastettiğim Anadolu'da, Mezopotamya'da ve Asya'da halkların öteden beri yaşadığı, nereden baksan 2000 yıldır yaşandığı dini görünümleri kastediyorum. Mesela Tanrı ismi Orta Asya'da, Uzak Asya'da, Kırgızistan, Kazakistan, Moğolistan, Tataristan, Azerbaycan, Anadolu, ta Balkanlara kadar uzuyor. Bu diyarlarda Türkçe konuşan dünyada Tanrı ismi veya Tengri, mavi gök anlamına geliyor. Bu isim hiç değişmiyor. 2000 yıldır hiç değişmiyor. Allah demiyorlar mesela. Tanrı diyorlar. Hoda demiyorlar İranlılara kapılıp. Tanrı veya Tengri diyorlar. Veya Tao Çinlilere kapılıp, Hindulara kapılıp Shiva, işte Göktürkler döneminde Krishna, Mahavira falan gibi böyle Hint tanrı isimlerini de söylemiyorlar. Tengri veya Tanrı diyorlar. Yani bu bölgelerde yaşayan halklar bu Tanrı ismini hiç değiştirmiyorlar. 2000 yıldır Tanrı ismi makamından indirilerek onun yerine İranlıların, Arapların, Hindilerin, Hinduların veya Rusların koyduğu Tanrı isimleri kabullenilmiyor, benimsenmiyor. Bunun anlamı şudur: bu coğrafyada yaşayan milletler, özellikle Türkçe konuşan topluluklar kendilerine özgü bir Tanrı ve din anlayışına sahiptirler. Her ne kadar din değiştiriyormuş gibi görünseler bile tanrılarını ve derin dinlerini değiştirmezler. Din değiştirme sadece görüngü yönündendir. Mesela Türkler İslamiyet'e girdiklerinde Allah demeye başladılar. Müslüman olunan dönem falan derler.
Ama Türkler iman etmez, din değiştirir sözünde de anlaşılacağı gibi İslamiyet'i sureta ve görüngü açısından benimsemişler ve eski dinlerine devam etmişler. Eski dinleri neydi? Şaman kültürüydü. Şamanizmdi yani. Şaman kültürü. O zaman şaman kültüründe 5 tane konu var ki bunlar hiç değişmemiştir. Tanrı'nın ismi başta olmak üzere bunları hiç değiştirmediklerini ve hiçbir dinin bunları değiştirmeye gücünün de yetmediğini ve hala da Anadolu'da şu anda Türkiye'de her ne kadar her yerde Arapça ezanlar okunsa da, her ne kadar camilerle, cemevleriyle dolsa taşsa da bu derin din içten içe devam etmekte ve milyonlarca insan adını koymadan onu mensubu olarak yaşamaktadır. Görünüşte Müslümandır, görünüşte Sünnidir, Alevidir, şudur budur ama derin din hep aynıdır. Ben o yazıda işte bunu anlatıyorum ve 5 tane önemli özelliği olduğunu söylüyorum. Birincisi Tengri anlayış, anlattım biraz. Mavi göğün tanrısıdır. Derin dininin tanrısı. Allah değil. Ve gökte oturmaktadır. O gökten çağrılır. Mavi göğün tanrısı. Bu tanrı Tengri yani yeryüzündeki Hakan'ı tayin eder. Tengri gökyüzünün derinliklerinde, Altay Dağları'nın derinliklerinde, gökyüzünün uzak köşesinde gündelik hayatta pek görünmeyerek karısı Umay'la beraber oturmaktadır. Mesela Göktürk manıtlarında Uluğ Tengri beni Türk milletinin başına seçti ve Türk milletini abad etmek için onun tarafından seçildim diye yazar. Yani gökteki Tanrı'nın yerdeki Hakan'ı seçmesi, ağanı seçmesi ve onu milleti diri tutmak, açları doyurmak, milletin karnı tok sırtı pekala olması için ona il verir. Ve bu diğer milletlerde de vardır aslında. İşte Yehova İsrailoğullarına Musa'yı gönderir ve İsrailoğullarının tanrısı derler Yehova'ya. Milli bir tanrıdır. Tengri de milli bir tanrıdır. Evrensel bir tanrı değildir. Bir millete ait bir tanrıdır. Onların yanındadır. Ergenekon'dan çıkarken, yeryüzünde fetih hareketlerine girişirken, savaşırken, vuruşurken hep Tengri onların yanındadır ve dua ederken de gökte oturduğu için yukarıya doğru bakarlar ve oradan medet umarlar. Tengri anlayış. 2000 yıldır Tanrı isminin değişmemesinin sebebi bu Tanrı tasavvurudur. Bu Tanrı tasavvuru Hakan tayin eden ve devlet kuran bir tanrıdır. Bireyin tanrısı değildir. Devletin tanrısıdır aslında. Hakanlar devletin başında dururlar. Hun İmparatorluğundan günümüze kadar daima Türkler devlet kurarlar. Hakan tayin ederler ve Tanrı tarafından bunlar seçilir. Ve yardımcısı da Tanrı'dır ve yeryüzünde Tanrı'nın da gölgesi olarak görülürler. Güçten yana olan Toplumun en altındaki açı, yoksulun, zayıfın, ezilenin tanrısı değildir. Güçlünün tanrısıdır. Devlet kuranın yanındadır. Devlet dağıldığı zaman, Hakan öldüğü zaman, obalar dağılıp parçalanıp birbirine gittiği zaman Tanrı'ya olan inanç da giderek zayıflar. Yani devlet çökerse Tanrı da yoktur. Devlet kurulduğu zaman hemen onun mutlaka bir tanrısı var. Güçle alakalıdır yani. Hep bunun böyle olduğunu görüyoruz tarih boyunca. İkincisi atalar kültüdür. Yani atalara bağlılık, geçmişte yaşayanlara saygı, ataların ruhlarıyla görüşme, onları günümüze çağırma, onlarla daima bir irtibat halinde olma kültü hiçbir zaman ölmemiştir. Ve atalara, geçmişe ve geleneğe bağlılık bu topluluklarda daima ön plandadır. Şu anda da atalara bağlılık sürer. İsterseniz ayet getirin, isterseniz Allah'la görüştüm deyin. Dünyanın en doğru hakikatini getirin. Biz bunu atalarımızdan duymadık. Geçmiş alimlerimiz böyle şeyler söylemedi derler. Atalara bağlılık Allah'a bağlılık gibidir. Allah zaten Tanrı atalarda tecelli etmiştir. Atalar geçmiş demektir, gelenek demektir, töre demektir. Töreye bağlılık esastır. Üçüncüsü şaman kültürü. Yeryüzünde Tanrı'yla irtibat kuran insanlar dediğim gibi veya ataların ruhlarıyla irtibat kuranlar alalade insanlar değildir. Her mahallede biten şamanlardır. Esirme nöbetleri tutarlar. Sık sık sahra nöbetleri geçirerek kendilerinden geçerler. Kurban ayinlerini uzun uzadıya yönetirler. Ataların ruhlarını çağırırlar. Onlarla görüşürler. Onun için böyle 10 saat, 12 saat kendinden geçen şaman ayinleri vardır. Aynı zamanda bunlar Tanrı'yla da görüşürler. Onun bilgisini bize iletirler. Şifacıdırlar, doktordurlar, hekimdirler, bilgedirler. Topluma bilge öğütleriyle yön verirler. Arap toplumlarında peygamberlerin, medyumların, cinci hocaların, müneccimlerin yaptığı görevleri ifa etmişlerdir. Ve insanlar ona gider, ona derdini izah eder. O da atalar ruhlarına veya tanrılara bunu götürür. Ataların ruhuyla Tanrı arasında hiyerarşik bir katmandır. Sınıftır yani şamanlar. Herkes şaman olamaz. Uzun süre babadan görme, aileden gelme yöntemlerle bunları öğrenmeleri gerekir ve genellikle böyle babadan oğula devredilerek gelir. Şimdi bunların yerine ne yapmıştır? Hoca, şeyh, dede, baba gibi isimler almışlar. Bunların hepsi şamanın yerine geçen yeni sınıf isimlerdir. Aslında derinde yatan şaman kültürüdür. Bazen baba oluyor, bazen dede oluyor, bazen şeyh oluyor, bazen hoca oluyor ve çeşitli yerlerde görünüyor. Bunlara en yakın mahallenizden itibaren her yerde rastlayabilirsiniz. Şifa dağıtırlar, cinlerle konuşurlar, muska yazarlar ve cinleri olduklarını söylerler. Karıyla kocanın arasını bulurlar. Doğumu olmayan, çocuğu olmayan kişilere muskalar yazarlar. Onlara şifa öğütlerinde bulunurlar. Bunlar hepsi eski şamanların yaptığı şeylerdir. Hemen hemen bunlardan her mahallede vardır. Her günde bunların vakalarını, olaylarını duyuyorsun. Derin dinin üçüncü temel bel kemiği şaman kültürüdür. Hacı, hoca, şeyh, Dede baba kültürüdür. Bunlarsız din olmaz. Bunlar Tanrı ile aramızda aracılık rolü üstlenirler. Vaatlerde bulunurlar, öğütlerde bulunurlar ve dualarımızı ilahi aleme ulaştırırlar. Dördüncüsü kurban kültürü, kurban kesmek. Hiç değişmez. İslamiyet'te kurban kesmek diye bir şey yoktur. Araplarda vardı ama. Onlarda da var. Orta Doğu toplumlarında, Mezopotamya, Anadolu toplumlarında hep kurban kesmek vardır. Yani şu anda Hazreti İbrahim gelse, bana koç gelmedi. Hazreti Muhammed gelse, bana Allah kurban kesin diye bir şey emretmedi dese, Musa gelse, İsa gelse, tekrar dirilse, şu anda Türkiye'deki halka dese ki kurban kesmeyin kardeşim. Ben sizin kan akıtmanızı istemiyorum. Hayvanları kesmenizi istemiyorum. Ben koç boş da getirmedim. Allah size hayvan kesin de demiyor dese yine kesmeye devam ederler. Peygamberleri dahi dinlemezler. Hatta Allah'ı bile dinlemezler. Onların dini başkadır. Kurban kesilecek. Bunun hiçbir yolu yoktur. Mutlaka onu kesecekler. İşte derin din budur. Sonra beşincisi de domuz eti yememektir. Yapılan bütün araştırmalar bunları gösteriyor. Zinhar domuz eti yemezler. Mesela Avrupa'da yapılan araştırmada buradan Avrupa'ya giden, Türkiye'den giden Türk, Kürt, Sünni, Alevi hiç fark etmiyor. Buradan giden, bu topraklardan giden insanlar üzerinde yapılan araştırmada sorulmuş. En son neyinizden vazgeçmezsiniz diye. Verin onu bana geri. Ben onsuz olamam dersiniz. En son. Diyorlar ki biz Müslümanlıktan çıkıp Hristiyan olabiliriz. Rahatlıkla, hiçbir sorun yok. Her şeyi değiştiririz. Alman olabiliriz. Türklükten, Kürtlükten, her şeyden çıkabiliriz. Alman vatandaş, Alman olabiliriz. Almanla evlenebiliriz. Avrupalı oluruz. Zina ederiz. Barlara, pavyonlara gideriz. Faiz yeriz. Hiçbir sınır yok. Hepsini yaparız. Bir şeyi asla yapmayız. Domuz eti yemeyiz. Böyle söylüyorlar. Herkes hep bir ağızdan bunu söylüyor. Avrupa'daki ateistler bile domuz eti yemiyor. Mesela ben Avrupa'ya gittiğimde kardeşim nihayetinde domuz da Allah'ın yarattığıdır. Bunun Kur'an'da domuz eti haramdır. Evet tamam, bu sembolik anlamdadır. Domuzlaşmayın demek ister. Domuz gibi her şeye dalmayın demek ister. Domuzun insanlar nezdindeki kötü imajını onlara örnek göstererek onun gibi her şeye dalmayın demek ister. Asıl olan odur. Yoksa Allah'ın yarattığı herhangi bir hayvan lanetli falan değildir. Aç kaldığınızda da bundan yersiniz. Hatta şu anda normal yediğiniz zaman kıskançlık yaratılmış, yok pislik saçıyormuş. Tavuk da pislik saçıyor. Kendi pisliğini yazıyor. Herkes tavuk yiyor. Bunlar hepsi şehir efsanesidir. Hiçbirinin aslı astarı yoktur. Bir takım dini mitolojiler ve şehir efsaneleridir. Yok diyorlar asla.
Biz Almanlar gibi olamayız. Yani o zaman aramızdaki fark kayboluyor. Asla domuz eti yemeyiz. Çocuklarımızı sünnet ettiririz. Bizim burada hurafe dediğimiz şeylere Avrupa'da buradan oraya giden işçiler hakikat diye sarılıyor. Bizi Almanlardan ayıran şey bu diye sarılıyor. Bunlar da elimizden giderse o zaman asimile oluruz. Kendimizi kaybederiz diye hurafe de olsa onlara sarılıyor. Sen onlara o işin hakikatini söylediğin zaman sen ne diyorsun? Alman ajanı mısın? Onlardan yana konuşuyorsun gibi bu duruma düşmüş oluyorsun. Şimdi dolayısıyla bu anlattığım beş şey, yani tengiri inancı, atalar kültü, aynı zamanda kurban kesmek, domuz eti yememek ve şaman kültürü derin dinin beş esasıdır.
Şaman.
Bunlar 2000 yıldır bu topraklarda caridir. Halen de caridir. Altta akan din budur. Bunun üzerine İslamiyet kılıfı geçirilmiştir. Kimse zaten Arapça olarak Kur'an-ı Kerim'de ne yazdığına bakmaz. İnsan hakları ihlalleri, komşunun ırzına, namusuna göz dikmek, yanındakinin emeğini sömürmek, avantadan para almak, yağma, talan, haraç, bunların hiçbiri önemli değildir. Önemli olan bu beş şeydir. Domuz eti yemeyeceksin, bir şamana gidip dinini arz edeceksin, babaya, dedeye, o hocaya, ataya saygı duyacaksın. Her yıl mutlaka kurban keseceksin. Sıkıştığın zaman da ey tengiri diye ellerini açıp dua edeceksin. Eğer sana çıkar göndermezse, mal, mülk, para, hakan, devlet vermezse de onu da terk edebilirsin. Yani işte derin din dediğim şey budur. Milyonlarca insan bu din üzeredir. Onlar da bunun farkında değillerdiler. Kendilerinin Müslüman olduğunu falan zannediyorlar. İslam'ın esaslarının ne olduğunu bilmiyorlar. İslam'da alın teri, emek en kutsal şeydir. Alın teriyle geçinmeyen, emeğiyle yaşamayanlar Müslüman olamazlar. Öyle kurban kesmekmiş, domuz eti yememekmiş, atalara bağlılıkmıştır. Şamanın önüne gitmek, Tanrı'ya, bunların hiçbir önemi yoktur. Önemli olan kişinin bu alnından dökülen terdir ve hak ihlali yapıp yapmadığıdır. Kul hakkı yemediğidir. Gerçek İslam bunlara bakar. Derin din bunlara bakmaz. İşte o yazıda anlatmaya çalıştığım şeyler de aşağı yukarı bunlardı.
Hocam çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Hayırlı yayınlar.
Kürsü TV'den bir yayınımızın daha sonuna geldik. Hepinize iyi günler dileriz. Hoşça kalın.